İnanın siyaseten şok yaşıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sembol olan bir isminin 15 gün zarfında böyle bir taktik manevraya başvurması gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Ben istiyorsanız herkes gibi teline konuşayım. Herkes bir şeyler söylüyor. Yok buraya hizmet akacak. Yok 4 yıldan. Peki daha önce kamuoyunda bak yazılı olmayan iddialar olarak söylüyorum. Bak bunlara ne deniyor? Spekülasyon denir. Spekülasyonlara göre Sayın Çerçioğlu hakkında 350 tane dosyadan bahsediliyor. Peki iktidar partisine geçti diye bunlar tekrar gündeme gelecek mi? Ben manavraya dayalı, taktiğe dayalı adeta karla güneş gibi siyaseti ben sevmiyorum. Siyaset kaya gibi dimdik durmaktır. Eğer ben CHP'liysem CHP'liyimdir. Eğer ben MHP'liysem MHP'liyimdir. Şimdi merak ediyorum, 2002'den beri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en genç milletvekili Sayın Belediye Başkanımızdı. 2002-2009'a kadar kendisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyan ve 4 dönemdir kendisine belediye başkanlığı görevi veren Aydın'ın gariban CHP'li seçmeniydi yani. Onu ben merak ediyorum. Ben telefonumu da göstereyim lütfen. Bak özellikle buraya kaydedin. Bak ben evramı göstereyim lütfen, rica ederim. Ve yayınlanma bölümünde de önemli evrağa geçiyorum ablacığım. Bak şu benim yerel seçimlerde verdiğim oydu birader. Ben bunu, benim oyumu iktidar partisine taşınsın diye vermedim. Ben hiç de olumlu bulmuyorum. Tek olarak söylüyorum yani. Ve dediğim gibi gerçekten şok ve dehşet yaşıyorum yani. Sembollerin bu kadar bir yerden bir başka tarafa gelmesi ben siyasi tsunami olarak görüyorum yani. Adeta mevcut siyasal durumun yer değiştirmesi gibi bir şey yani. Söylenecek hiç laflar yok. Gerçekten üzgünüm yani.